Vakıf Katılım, Tarihte Yürüyen Adam'la vakıf eserlerimizi sunar.
Tarihte Yürüyen Adam'la Vakıf Eserlerimiz programında Atik Valide Sultan Camii'ndeyiz. Atik Valide Camii gücün, zarafetin ve dehanın birleşmesiyle ortaya çıkmış 16. yüzyılın en önemli eserlerinden bir tanesidir. Gücün, zarafetin ve dehanın dedim. Burada güç elbette dönemin imparatorluk gücünü temsilen bu cümle içerisinde yer aldı. Zarafet dedim, sessiz bir güç olarak da Nurbanu Sultan, bir kadın bani tarafından yapılmış olan bu cami aslında hem sessiz bir gücün hem de zarafetin temsili olarak var olmuştur. Biz bugün 16. yüzyılda bir kadın bani tarafından yapılmış olan camiyi ve külliyesini konuşmaktayız. İstanbul'un en güzel semtlerinden bir tanesi olan, İstanbul'un adeta incisi olan Üsküdar'da güzel bir tepe üzerinde bir vadiye bakan Atik Valide Camii. Daha sonrasında ilk dönemde kendisine Valide Sultan, Valide Camii olarak adlandırılmasına rağmen daha sonra Atik Valide denmiştir. Çünkü kendisinden sonra yapılmış olan, bugün İskele'de Mihrimah Sultan Camii'nin yakınında bulunan cami yapıldığında eskisine Valide Sultan, yani Atik Valide Camii denmiştir. Atik burada hem eski anlamındadır. Bu bize aslında yeni yapılan caminin de bir Valide Sultan tarafından yaptırıldığını da göstermektedir. Kanuni'nin oğlu 2. Selim. 2. Selim'in eşi 3. Murad'ın da annesi Nurbanu Sultan. 16. yüzyıl ve sonrasında biz aslında çok fazla kadın banisi olan cami, külliye ve mimari eser ve vakıf eseri görmekteyiz. Bu bize aslında saray içerisinde de Toplum içerisinde de kadının hem gücünü hem de bize bıraktığı eserler üzerinden tarihi okumamıza yardımcı olan, özel kılan noktaları belirlemektedir. Dolayısıyla Atik Valide Camii sadece Üsküdar'ı değil, tüm Türkiye'yi aynı zamanda bu mirasa sahip çıkan bütün herkesi ilgilendiren önemli bir külliyedir. Bu öyle bir külliyedir ki aynı zamanda edebi eserlere mevzu olmuş, konu olmuş fakat son dönemlerde de bazı filmlerin bu camide çekildiği veya bu caminin külliyesinin kullanıldığını bizler biliyoruz. Gelin hep beraber bu camiyi birlikte gezelim. Bu camiyi anlamaya çalışalım. Bu camiyi anlarken banisinin kim olduğu, hazirede kimlerin yattığı, medreselerin veya Sıbyan Mektebi'nin bugün ne olarak kullanıldığını hep birlikte görelim. Bununla beraber hiç şüphesiz konuşmamız gereken en önemli isimlerden bir tanesi de Mimar Sinan'dır. Koca Sinan'ın son eseri olarak kabul edilmektedir. Caminin yapımı 2 ya da 3 seferde tamamlanmıştır. Bu yapımların sonuncusunda hiç şüphesiz Sinan her zaman vardı. Mimar Sinan o sırada Edirne'de büyük ustalık eseriyle ilgilenmekteydi. Fakat kendisinin bıraktığı camiyi, yani bu binayı emanet ettiği ustaları ve kalfaları vardı. Dolayısıyla caminin içerisinde, külliyenin tamamında Mimar Sinan'ın ruhunu hissetmemiz gayet tabii ki mümkün. Dolayısıyla bizler bugün Nurbanu Sultan'ı, Kanuni'den kalan dönemi hep birlikte bu camiyi anlamaya çalışırken hem konuşacağız hem de caminin niçin bu bölgede yapıldığını hep birlikte anlamaya çalışacağız. Çünkü burası da İstanbul'un diğer Salatin camileri gibi aslında onlar ortak özellik olarak büyük bir kompleks olarak inşa edilmektedirler. Sadece büyük bir kompleks, bir yaşam alanı, sosyal bir alan olarak inşa edilmemiştir bu külliyeler. Aynı zamanda estetiğin, zarafetin hep birlikte bir araya geldiği ve bunun vücut bulduğu bir haliyle bu camiler inşa edilmiştir. Dolayısıyla her zaman tekrarladığımız gibi fikirler, düşünceler ilk olarak kelimelerde, yani sözlerde meydana gelir. Fakat bunları ilerlettiğimiz zaman kesinlikle mimari eserler ve vakıf eserlerini her zaman için görebiliriz. Bir fikrin vücut bulmuş hali olarak bugün Atik Valide Camii'ndeyiz. Hep beraber bu camiyi gezmeye ve anlamaya başlayalım.
Sultan II. Selim'in eşi, 3. Murad'ın annesi. Haseki Sultanken başlanan bu imaret aynı zamanda Mimar Sinan'ın son eseri olmaktadır. Günümüze kadar ulaşan bu eser sadece bir cami değildir. Külliye olarak inşa edilmiştir. Fakat burada Nurbanu Valide Sultan'ın inşa ettirmiş olduğu bu külliye çok önemli özelliklere sahiptir. Bunlardan bir tanesi sadece cami olarak inşa edilmemiştir. Etrafında medrese, imarethane, darüşşifasıyla, kütüphanesiyle, hepsiyle beraber ortak bir yaşam alanıdır. Tam olarak şu an arkamda görmüş olduğunuz Hünkâr Mahfili'nin de bu konuda çok önemli bir noktaya sahiptir. Bunu şöyle izah edebiliriz. Hünkâr Mahfili sadece padişahın veya sultanın ailesinin camiyle irtibatı olarak okunmaması gereken bir yerdir. Çünkü bu sembolik anlam tam olarak arkamda görmüş olduğunuz ve daha sonrasında caminin külliyesine, camiye bitişik olarak inşa edilmiş olan bu Hünkâr Mahfili sembolik olarak ve temsili anlamda devletin camiyle, yani güçlerin birleştiği noktayı da temsil etmektedir. Çünkü cami tek başına sadece bir halkın ibadet ettiği bir yer değildir. Şayet 16. yüzyılda bir mimari eserden, bir vakıf eserinden bahsedecek olursak güçlerin katmanlı anlamda mekanların okunması gerekmektedir. Bu noktada Atik Valide Camii Nurbanu Hatun'un inşa ettirdiği, birden fazla aşamada inşa edilmiş olan ve Mimar Sinan'ın son eseri olma özelliğine sahiptir. Bu şunun için önemlidir. Aslında Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak birden fazla cami olarak görebiliriz. Osmanlı döneminde 16. yüzyıldan bize kalan birden fazla eser var. Fakat bu caminin özelliği ise tam olarak yerleştirildiği mekan. Bundan dolayı, yerleştirildiği mevkiden dolayı Üsküdar'da bir tepenin üstünde vadiye bakan konumuyla birlikte aslında bir menzil külliyesi olarak da inşa edilmiştir. Bu şu açıdan önemlidir. Coğrafi olarak konum her zaman için bir eserin olmazsa bir parçasıdır. Fakat birazdan konuşacak olduğumuz Mimar Sinan'ın niçin burayı tercih etmiş olduğu aslında önemli noktalardan bir tanesidir. İstanbul'da yol üstünde bulunan, aslında doğuyla batıyı birbirine kaynaştıran bir mevkidir burası. İstanbul'dan çıkacak olanların ilk dinlenme tesisi olarak da düşünebilirsiniz. Fatih'ten yola çıkan birisi şayet hacca gidiyorsa, Anadolu'nun çeşitli yerlerine gidiyorsa bu noktadan geçmek zorundadır.
Dolayısıyla niçin külliye olarak inşa edilmiş olduğunun cevabı biraz da buralardadır. Fakat bununla beraber Nurbanu Hatun'un niçin burayı tercih ettiği aslında tam olarak bu noktada gizlidir. Günümüzden yola çıkarak tarihi bir vakıf eserini anlamaya çalışıyorsak bütün bu detayları bilmemiz gerekiyor. Bu da caminin ve külliyenin aslında nereye konumlandırıldığı. İstanbul haritasını önünüze açınız. Doğudan batıya, batıdan doğuya, yani İstanbul'un içerisinden Anadolu'ya gidecek olan bir kimsenin ilk uğrak yeri olarak düşünebilirsiniz bunu. Tarihler 16. yüzyılı gösteriyor. Bu bize aslında bir mimari eseri, bir vakıf eserini bütünlüklü olarak anlayabilmemiz için coğrafyasını da bütün tarihi bileşenleriyle beraber, edebiyatıyla, şiiriyle, yani vakfiye olarak inşa edilmiş bütün eserleri aslında bütün katmanlarıyla anlamamız gerekiyor. Bu noktada bir menzil hüviyeti, yani bir dinlenme tesisi olarak da biz bu Atik Valide Camii'ni görmekteyiz. Bütün bunlarla beraber aslında Valide Sultan bir külliye inşa ettirmek istenmiştir. Bu noktada şunu da belirtelim. Nurbanu Valide Sultan aslında Valide Sultan ünvanını kullanan ilk kadındır. Nurbanu Sultan'ın aslı için, yani background'u, daha önce nereden geldiğine dair birden fazla rivayet söz konusudur. Bununla beraber Venedikli aristokrat bir aileden gelmesiyle beraber aslında daha sonrasında saray içerisinde, yani politika içerisinde sessiz bir güce sahip olan Nurbanu Valide Sultan ilişkileri bağlamında Yahudi olduğuna dair de rivayetler söz konusudur. Fakat Venedikli olması aslında orayla olan ilişkiler noktasında da göz önüne alındığında daha isabetli bir yorum, daha isabetli bir bilgi olarak gözümüzün önündedir. Bütün bunlarla beraber Atik Valide Camii için kesinlikle şunu söyleyebiliriz. Bir gücün, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun, Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyıldaki geldiği noktayla birlikte bir gücün simgesidir. Bununla beraber aynı zamanda bir zarafetin de simgesidir. Çünkü bir kadın banisi vardır. 3. Murad'ın annesi 2. Selim'in eşi olan Nurbanu Valide Sultan tarafından inşa edilmiştir Atik Valide Camii. Bu noktalar çok önemlidir ve bunlara şunu da eklemek zorundayız. Koca Sinan'ın dehası, mimari deha. Bu üçünün birleşmesiyle inanılmaz, efsanevi bir mabet, efsanevi bir külliye ortaya çıkmıştır. Bunları birlikte değerlendirdiğimiz zaman yerleştirildiği mevki Üsküdar ve şu anki bulunduğu tepe ve bu az önce bahsettiğim üç saç ayağı, güç, zarafet ve mimari dehanın birleşmesiyle Atik Valide Camii yıllara meydan okuyan, Osmanlı'dan bizlere miras kalan en önemli eserlerden bir tanesidir. Bununla beraber birazdan hem camiyi gezerken hem de külliyenin bütün bileşenleriyle beraber burayı anlamaya çalışırken ve dahi hissetmeye çalışırken birazdan Mimar Sinan'dan da bahsedeceğiz. Buyurun camiyi gezmeye devam edelim.
Üsküdar'da Atik Valide Camii'ni ve külliyesini ziyaret eden birisi sadece bir külliyeyi ve camiyi ziyaret etmiş olmaz. 16. yüzyılın ruhunu aynı zamanda bir entelektüel, ilmi bir idealize edilmiş bir hayat tarzını da ziyaret etmektedir. Bu ruha dokunmak için caminin bütün bileşenleriyle gezilmesi ve anlaşılması gerekmektedir. Bu noktada şu anda Hünkar Mahfili'nin tam yanında ve arkamda bulunan hazire de bunun bir parçasıdır. Arkamdaki hazirede Şabaniye kolu, yani bir tarikatın mensupları da yatmaktadır. Bununla beraber askerler, devlet erkanından insanlar, saray ailesinden insanlar ve başka insanlar da burada metfundur. Bu çok önemli bir noktadır. Yani bizim Osmanlı'nın kültürel hafızasını, entelektüel hafızasını okuyabileceğimiz yerlerden bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz haziredir. Klasik dönemde yapılmış birçok cami ve külliyede hazire mevcuttur. Daha önce de söylemiştik. Ölüm modern öncesi dönemlerde hayatın bir parçasıydı. Aslında şöyle söylersek yanlış söylemiş olmayız diye düşünüyorum. Modern öncesi dönemde bir insanın vefat etmesi, yani beş duyu alanımızın dışına çıkması onun yok olduğuna bir karine oluşturmuyordu. Dolayısıyla mezarlıklar ve dahi hazireler bu hayatın bir parçasıydı. Fakat tam arkamda görmüş olduğunuz Hünkar Mahfili ile birlikte bu ikisini değerlendirmek istiyorum. Aslında sizlere şunu söylemek istiyorum. Devletin ve toplumun 16. yüzyılda bir şekilde iç içe geçtiği, mekanların katmanlar haline geldiği iki güzel örnek burası. Yani hünkâr camiyle, cami cemaatiyle, bu toplumda yaşana gelen dinle bir şekilde irtibattaydı. Bunu hem hukuk hem entelektüel anlamda okunan kitaplar hem de yazılan kitaplarla birlikte bu noktada fiziki olarak da bir araya geldiklerini görmekteyiz. Cami haziresinde yatan insanlar ve bu cami haziresindeki mezar taşları da Osmanlı döneminde 16. yüzyıl ve sonrasında günümüze kadar gelen insanların aslında bize bir bakıma biyografisini, idealize edilmiş hayatlarını, üzerinde yazan veya şekillerinden hangi toplumun hangi katmanına ait olduğunu anladığımız noktalardır. Bütün bunlarla beraber hazireyi tarihin bir parçası olarak görmek zorundayız. Hazire hem tarihin hem bu külliyenin hem caminin bir parçası olarak ayakta kalmıştır. Bizler o zaman şunu söylersek yine yanlış yapmayız diye düşünüyorum. Hazirelerimizi, mezarlıklarımızı ve ölülerimizi koruyabildiğimiz ölçüde bizler hafızamızı diri tutmaktayız.
Bir insan için hafıza neyse aynı şekilde mezarlıklar ve tarihin kendisi toplum için aynı mesabededir. Ünlü yazarın söylediği gibi mekan toplumu var eder, toplum da mekanı var eder. Bir dönemi anlamak istiyorsak o dönemin bütün toplumlarıyla birlikte aslında anlamak zorundayız. Mekanını var edemeyen toplumlar ayakta kalmamışlardır. Bizler bugün bir vakıf eserini külliyesiyle beraber camiyi, hazireyi, medreseyi, Sıbyan Mektebi'ni, kütüphanesini, hamamı ile birlikte anlamaya çalışıyorsak aslında bir toplumu anlamaya çalışıyoruz demektir. Buna entelektüel bilgi birikim de eklenebilir. Dolayısıyla bugün bu noktada bizler sadece hazireyi anlamaya çalışmıyoruz. Tarihin kendisini de anlamaya çalışıyoruz. Hünkâr Mahfili ile hazire arasındaki ilişkiyi açığa çıkarmak için buradayız. Bugün Atik Valide Camii'ni ve külliyesini anlamak için gelin hep beraber külliyenin diğer bileşenlerini birlikte gezelim. Atik Valide Sultan Camii'ni anlamak için Mimar Sinan'ı konuşmak zorundayız. Çünkü Mimar Sinan'ın son eseri olarak bilinmektedir. Edirne Selimiye'de çalışmak durumunda kalan Mimar Sinan zaman zaman İstanbul'a gelmiştir. Fakat bu caminin bitiminde buradadır. Kendisinin buraya bırakmış olduğu bina eminleri caminin ve külliyenin tamamının inşaatında rol almıştır. Fakat burada şunu da söylememiz gerekmektedir. Mimar Sinan niçin önemli bir isimdir? Tarihi anlamamızda bize nasıl yardımcı olabilir? Osmanlı döneminin en önemli mimarlarından bir tanesidir. Kesinlikle şu noktayı vurgulamak zorundayız. Mimar Sinan kendi döneminde, kendi döneminin tarihi bir şahsiyetidir ve günümüze kadar eserleri devam etmiştir. Dolayısıyla Atik Valide Camii'ni, bu camiyi anlamak için Mimar Sinan'ı anlamadan olmaz. Mimar Sinan niçin önemlidir? Bu camiyi gezdiğinizde bunu biraz hissedebiliyorsunuz. Çünkü bazı vakıf eserlerini anlama çabasında zihin yetersiz kalıyor. Aynı zamanda hissiyata, duygulara da ihtiyaç duyuyoruz. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi Atik Valide Camii'dir. Çünkü Mimar Sinan'ın belki de son, yani ustalık eseri olarak diyebileceğimiz eser bu eserdir. Burada Mimar Sinan'ı anlamadan bu eseri anlamaya çalışmak beyhude bir çabadır. Çünkü bu cami veya bu külliyenin tamamı nasıl ki bir dönemin orijinal bir eseri ise, Tarihi anlamamızda bize yardımcı olan çok önemli bir unsursa, tarihin bir kalıntısı ve tarihi anlamamıza yardımcı olan en önemli noktalardan bir tanesi ise Mimar Sinan da tarihe tanıklık etmiş ve çağları aşmış bir isim olarak karşımızdadır. Mimar Sinan ortalama 300'ün üzerinde eser üreterek Osmanlı dönemini günümüze aktaran, nasıl ki 16. yüzyılda yazılmış bir kitap günümüze aktarılıyorsa ve biz o kitaptan tarihi anlayabiliyorsak, Mimar Sinan'ın Osmanlı kültürünün tamamını bize aktarabilmek için 300'ün üzerinde eser inşa etmiştir. Doğrudan ya da dolaylı olarak bu eserlere katkı sağlamıştır. Bugün Osmanlı tarihine atıf yapmadan kendi memleketinin tarihini anlatamayan onlarca devlet bulunmaktadır. Osmanlı döneminin en önemli ve en büyük devletlerinden bir tanesiydi. Doğrudan dünya politikasına etkide bulunabilen ve bu politikayı yönetebilen yöneticileri vardı. Paşalarıyla, sadrazamlarıyla, kadın sultanlarıyla biz bunların sadece bani olarak görmüyoruz. Bunlar aynı zamanda sarayın içerisinde de toplum üzerinde de ciddi etkileri olan aslında isimlerdir. Nurbanu Sultan bunlardan bir tanesidir. Birinin zarafeti ve sessiz gücü, diğerinin mimari dehası bu Atik Valide Camii'nin inşasında ciddi anlamda rol almıştır. Bugün Balkanlara gittiğimizde veya Osmanlı'dan miras olarak dünya tarihine kalan herhangi bir devlete gittiğimizde Mimar Sinan'ın eserlerini görmekteyiz. Köprüler, yollar, camiler, hamamlar, aklınıza gelebilecek sosyal dokuya, dini hayata veya politik düzlemde yani siyaseti belirleyen birçok eser Mimar Sinan'dan kalmıştır. Nasıl ki bir köprü birden fazla iki noktayı birbirine birleştiriyorsa bugün 16. yüzyılla aramızdaki en önemli köprülerden bir tanesi Mimar Sinan'dır. Niçin burası tercih edildi? Bir önceki noktada söylemiştik. Burası Anadolu'ya açılan noktaydı. Burası bir menzil külliyesi olarak kullanılmıştır. Yani hacca gidecek olan, Anadolu'ya geçiş yapacak olan birisinin uğrak mekanıdır. Burada dinlenilir, namaz kılınır veya medreselerde öğrenciler, çocuklar okurlar, Sıbyan Mektebi'nde çocuklar yetişirler. Bütün bir kompleks olarak hayatın tamamını teşmil eden bir külliye hüviyeti olarak Mimar Sinan'ın eseridir. 16. yüzyılla aramızdaki en önemli köprü olarak Mimar Sinan'ı anlamadan, onun dehasını anlamadan Atik Valide Sultan Camii'ni anlamamız imkansızdır. Burada şunu da belirtelim. Atik eski demek. Daha sonrasındaki dönemde Lale Devri eseri olarak karşımıza çıkan, bugün Mihrimah Sultan Camii'nin hemen yanında İskele'de bulunan Yeni Valide Camii'nden sonra Atik Valide Camii denmiştir. Atik kelimesi sadece eski olduğu anlamına gelmez. Aslında biz bugün bunu şu şekilde okuyabiliriz. Atik Valide Camii sadece eski olduğu için atik demiyoruz artık. Aslında zamanı aşan, zamana meydan okuyan ve bize tarihin en önemli noktalarından bir tanesinden bakan önemli bir cami ve külliye hüviyetindedir. Bu noktada Sinan'ın da dehasını konuşmamız gerekiyor. Bir vadiye bakan, yani bir tepe üzerinde İstanbul'un incisi ve aslında kalbi diyebileceğimiz noktalardan bir tanesinde, yani Üsküdar'da bu külliyeyi inşa ederken topografyaya, yani yeryüzünün buradaki bu noktasındaki bütün özelliklerini zekice kullanabilen bir dehadan bahsediyoruz. Mimar Sinan bu eğimli araziyi, tepenin tamamını inanılmaz bir şekilde kullanmıştır. Az önce içeride söylediğimiz gibi 114 pencereden süzülen ışıklar cami mimarisini, manevi hayatı hem dini hem sosyal bütünlüklü bir şekilde ifade eden bir camidir burası. Fakat etrafta inşa etmiş olduğu imarethane, külliyenin tamamında Darüşşifasıyla, mektep, Sıbyan Mektebi ile birlikte topografyanın inanılmaz derecede kullanıldığını görmekteyiz. Bu bize aslında şunu vermektedir. Mimar Sinan sadece iyi bir bina ustası değildir. Coğrafyayı ve o bölgeyi de iyi derecede kullanabilen büyük bir dehadır. Çünkü şunu görmekteyiz. Sıbyan Mektebi'ni inanılmaz derecede hesaplayıp biraz yüksekte yapmıştır. Çocukların dersliklerde, yani o dersliklerin alacağı ışığı dahi hesap etmiştir. Fakat biz o dönemde yapılmış Sinan'ın dokunmadığı eserlerde bu ince özellikleri görmekteyiz. Fakat Sinan'ı onlardan ayıran çok önemli bir şey vardır. Sinan coğrafyayı, topografyayı kullanırken aynı zamanda İstanbul'un silüetine de dikkat etmiştir. Bu şu demektir. Bu noktada şunu da söyleyelim. Silüet bir gölgede kalan izleri takip etme anlamına gelir. Yani aslında Fransızca gölge demektir. Ama 16. yüzyıldan bahsediyoruz. Bugünkü gibi büyük binaların olmadığı bir dönem. Gemilerle ulaşımın sağlandığı, gemilerle yolculuk yapan birisinin başını kaldırıp Üsküdar'a ya da Fatih'e ya da Boğaz'ın iki tarafına baktığında gördüğü binalar, o gölge hiza aslında tam olarak söylemek istediğim. Mimar Sinan bir yandan tepenin coğrafyasını, topografyasını kullanırken, bunu hesaplarken bir yandan da bu silüeti hesaplamıştır. Aradaki fark şudur. Biz fetihten sonra ilk Salatin cami olma özelliğini ve külliyesi olma özelliğini taşıyan Fatih Camii'ni konuşurken aslında bütün bu özelliklerle beraber Fatih Camii'nin İstanbul'a, Türk, Müslüman İstanbul'a atılmış en önemli tohumlardan bir tanesi olduğunu görmekteyiz. Kademeli bir şekilde mekan algısının ve sosyal mekanın inşasında aslında ilerlemeci bir anlayış olduğunu da görmekteyiz. Tohumun atıldığı dönem Fatih dönemi. Fakat biz bugün Kanuni sonrasında 2. Selim'in eşi 3. Murad'ın annesinin inşa ettirdiği bir külliyedeyiz. Artık zirveleri görmekteyiz. Mimar Sinan inanılmaz bir deha. Aynı anda hem silüeti hem camiyi ve külliyeyi inşa ettirdiği yeri, hem caminin içini hem sosyal hayatın kendisini ve aynı zamanda etrafta inşa edilen bütün bileşenleriyle bu külliyeyi hesaplamıştır. Dolayısıyla tarihin bir dönemini konuşmak istiyorsanız, anlamak istiyorsanız bazen bir alimin, entelektüel bir insanın kitaplarını, bazen bir mimarın eserini konuşmak zorundasınız. Bugün Atik Valide Sultan Camii'nde, yani eski Valide Camii'nde Mimar Sinan'la beraber caminin bütün bileşenleriyle bahçesinde, avlusunda, kubbeli revakların altında Mimar Sinan'ı ve aynı zamanda camiyi, Nurbanu Sultan'ı hepsini anlamaya çalıştık. Gelin beraber bu camide sormak istediğimiz soruyu soralım ve cevaplayalım. Bugünkü durağımız 16. yüzyıl Valide-i Atik Camii, eski Valide Camii. Bugün burada tarihin bir dönemini anlamaya çalıştık. Hep beraber camiyi, külliyeyi, Mimar Sinan'ı, Nurbanu Hatun'u ve Üsküdar'ı anlamaya çalıştık. Bununla birlikte sadece anlama çabası içerisinde olmadık. Yani bir vakıf eserini anlamak sadece zihinsel bir faaliyet değildir. Biz bununla beraber bu camiyi ve külliyeyi yaşamaya ve aynı zamanda hissetmeye çalıştık. Tarih için bir vesika, bir kaynaklık arşiv olarak elimizde bulunan Eski Valide Camii Üsküdar'ın en güzel tepelerinden bir tanesindedir. Üsküdar'ı anlamaya çalışmak, Eski Valide Camii'ni anlamaya çalışmak aslında çok da zarif bir düşünceyi, bir fikri, bir mefkureyi, tarihin bir dönemini anlamaya çalışmaktır. Bu bize aslında şunu da vermektedir. Tarihin bir döneminde yapılmış bir mabet, bir külliye, o dönem için kaynaklık teşkil eden koskoca, devasa bir kompleks bizlere o dönemi anlamamıza yardımcı olmaktadır. Fakat bugün İstanbul'da yaşayanlar, Üsküdar'da mukim olan insanlar veya bir şekilde yolu Üsküdar'a düşen insanların mutlaka uğraması gereken bir yerdir burası. Gelip bahçesinde kubbeli revakların altında birer bardak çay içebilirsiniz. Bu tarihi 16. yüzyılı Nurbanu Sultan'ı, 2. Selim'i, 3. Murat'ı, 16. yüzyılı sonrasını anlamak istiyorsanız bazen bir bardak çay içmek bile yeterli olmaktadır. Yolunuz Üsküdar'a düşerse mutlaka bu camiye uğrayın. 16. yüzyılı hissedin. Daha önceki bölümlerde söylediğimiz gibi burası sadece taşların üst üste inşa edildiği ve bunun sonucunda inşa edilmiş olan bir mabet değildir. Bu külliyenin kendisi aslında kendi dilince içerisindeki hat sanatlarıyla, hünkâr mahfiliyle, medreseleriyle bir şarkı söylemektedir. Gönül kulağı açık olanlar için buralarda çok güzel nameler vardır. Yolunuz düşerse bu şarkıları, bu nameleri, tarihin derinliklerinden kopan bu ezgileri dinlemek isterseniz mutlaka buraya uğrayın.
Vakıf Katılım, Tarihte Yürüyen Adam'la vakıf eserlerimizi sundu. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.